Tarih Makasla Yazan Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yaşar Dede'yi biliyorsunuz. Birkaç ay önce tıraş etmiştik. Geçen gün gördük Yaşar Dede yine saç sakal uzamış. Şimdi gidip araba yerlerde, bu aşağılarda bir yerlerde takılıyor genel olarak o. Gidip onu bulacağız. Tekrar saçını sakalını temizleyeceğiz. Karnı açsa karnını doyuracağız. Beraber yemek yiyeceğiz. Kabul ederse üstüne başına elbise alacağız ve videoyu bitireceğiz.
Tamam arkadaşımız ya.
Yaşar Dede selamun aleyküm.
Şimdi
Şuraya oturayım mı?
abi otur.
Oturabilirim değil mi?
Buraya da otur abi.
Bu adam maskesi var, senin niye yok maske?
Şimdi maskeni tak.
Sen niye takmıyorsun?
Aa.
Maske takmasan daha iyi gibi sanki.
Şimdi maskeye vurduk mu ne oldu?
Sen takamıyorsun.
Neyse takma takma.
Tamam, boş ver, boş ver.
Takmasa da olur.
Sen takmasan da olur.
Tamam, ben maskeyi takmaya çalışıyorum.
Maskeyi takmaya çalışıyor.
Evet.
Çalışıyor, bakalım takabilecek mi? Tak bakayım. Sen bu maskeyi takamayacaksın bence. Yaşar dede. Yaşar dede niye geldik buraya?
Şimdi beni tıraş etmek için geldim.
Abi bizi unutmadın değil mi?
Unutur muyum?
Seni tıraş etmek için geldik.
Tamam.
Şimdi geçen video çektik, hatırlıyor musun? Şimdi herkes seni soruyor. Yaşar dedenin saçı sakalı uzamadı mı diyor.
Uzadı uzadı diyeceğim.
Uzadı, bir göster kameraya, bir göster saçın sakalını.
Yok hayır. Ben şimdi şöyle bir şey var.
Çıkart şimdi maskeyi, bir çıkart. Şöyle bir göster.
Şimdi maskeyi çıkardım, sakalım uzamış.
Evet.
Ben bunu tıraş etmek istiyorum.
Tıraş etmek istiyorsun.
Evet, mekana gideceğim.
Mekana gidelim hadi. Gidek mi şimdi?
Mekana gidelim.
Evet, gidelim.
Hadi gidelim ya.
Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım bizi burada.
Tamam değil.
Şimdi gidiyoruz mekana.
Haydi gidelim. Nereye söyle?
Şimdi gidiyoruz mekana tıraş olmaya.
Mekana gidiyoruz tıraşın.
Niye gidiyoruz ama onu soracağım. Memnun olduğum için.
Evet. Memnun olduğu için. Bak duyun bunları. Sonra bize kötü yorumlar yapıyorlar Yaşar dede.
Evet. Boş ver, herkes başka konuşuyor.
Herkes başka konuşuyor.
Biz niye herkesin lafını dinleyeceğiz? Biz sadece şunu söyleriz. Memnun olduğumuz mekanlara gideceğiz.
Her yere gitmeyiz.
Niye? Niye? Oradan memnun olduğumuz için oradayız.
Hadi gidelim.
Sizi de bekliyoruz.
Haydi. Sizi de bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, kapıyı
Hayırlısı olsun, götünü götün tıraşı.
bu Antalya'nın havası.
Yaşar dede ceketi alalım.
Ya.
Bunu alalım tabii ki.
Niye değil?
Seni bak dünyanın en güzel manzarasında tıraş ediyoruz. Daha önce böyle bir manzarada tıraş oldun mu? Çıkıyor mu o ceket? İnşallah çıkar.
Çıkar şek.
1, 2.
Al.
Çek elini çek. Dur bakalım.
Yukarı çıkar.
Bir çek elini çek bir. Çıkmıyor lan.
Çıkar.
Sen bunun içinde hapis kaldın.
<laughs>
Çıkmıyor oğlum.
Ya çıkar ya.
<laughs> Bunu nasıl giyindireceğiz lan biz? Bunlar atak da yenilerini alak mı sana?
Yok var.
Hepsi var diyor ya. Çıkmıyor başkan.
Burada olacak ya.
İndirdim.
Bir daha.
Bir daha kaldırdım. Bir daha indiremem.
Bir daha.
Yok.
Var var.
Kalkmayı diyeyim kaldır diyeyim.
Ama altına
Bunu atak mı çöpe, ne yapak ya?
ya sıfır lan bu, manyak ya.
Sıfır lan bu. Sıfıra bak, sıfıra.
Ama sıfır lan da şey bile duruyor.
Sıfır lan bu. Sıfıra bakın lan.
Sıfır ya.
Ha.
Çekme beni.
Yaptın.
Başka yok mu?
Maske çeneğin altında maske.
Aa!
O maske var ya, virüsten daha virüslü.
<laughs> Ya virüs yok.
Temiz bir
Bak bir şey diyeceğim.
Ha.
Bak güzel yazacaksın onu.
Yaz bunu.
Şimdi ben
Bir yandan tıraşa başlayak, bir yandan konuş sen.
kuduz aşısı yedim. İyi dinle. 4 tane kuduz aşısı.
Dört tane mi?
4.
4.
Bir tane de tetanoz aşısı yedim.
Atıyorum bu maskeyi, ben sana aşağıdan sıfırını vereceğim.
Ama ver.
Bu ne çıkmıyor da Yaşar dede ya.
Çıkar ya.
Ha? Yaşar dede hamamlarda kapalı ki hamama götüreyim seni ya.
Yak yastık.
Kesiyorum.
Şimdi kes.
Nasıl? Model falan istiyor mu?
Sıfır sıfır olacak hepsi.
Hepsi sıfır. Sakal.
Sakal, bıyık hepsi. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben tetanoz aşısı yedim 4 tane. Kuduz aşısı yedim 4 tane.
Virüs sana etki yapmıyor mu?
Şimdi virüs bana eski yapmıyor. İkincisi içkiye yanaşmıyor virüs.
Ha, alkol içersen virüs bulaşmıyor.
Uğraşmıyor. Hani askerler uzak duruyor.
Sen içini dezenfekte ediyorsun ondan.
<laughs>
Kanala giriş yap bakayım. Hatırlıyor musun?
Hangi kanal?
Tarihi makalesinde yazan adam kanalına hoş geldiniz.
Evet. Tarih Bakanı hoş geldiniz. Sizi de bekliyoruz.
İçeride de önceki videoda herkes şey demiş.
Tamam.
Gözünü ameliyat ettir falan diyenler var.
Ya neden?
Gözü ameliyat ettirelim mi senin?
Yok, onun bir şansımız yok.
Niye?
Niye? Neydi göz ameliyatı?
Katarak ameliyatı.
Yok, katarak değil.
He. Seninki katarak değil mi?
Yok, şeydir, neydi? Göz nakli midir?
Ha, göz nakli.
Nakli var, o da bizde yok. Bizde öyle bir şansımız yok.
Yaşar dede bu ense kılların falan ne olmuş böyle be?
Ya uya lan geçen seneden beri, ne kaç sene, 2 sene oldu.
Ne 2 senesi daha, ben seni Mart'ta, ne Mart'ı, Mayıs'ta kestim.
Bir ay mı oldu?
Bir ay olmadı, 5, 8, 10 ay falan oldu.
Bir sene.
Kaç ay oldu?
Bir fark etmez ki. Bir sene.
Birinci aydayız, 8 ay olmuş.
Oğlu oğlu. Demek bir senede böyle uzamış ya.
Vallahi bir senede.
Demek ki ne? Sakalı senden daha uzuyor.
Seninki çok hızlı uzuyor, benimki uzamıyor.
<laughs>
<laughs> Döner yiyelim mi videodan sonra?
Döner yer misin?
Döner hangi döner?
Hangi döner istersen? Et döner, tavuk döner.
Tavuk döner, yok et döner.
Et döner mi istersin? Sen et döner ye tabii ya.
Sen beni bir al kulaklarımı da.
Sen kesiyorum sakalı da.
Şimdi bırak, her şeyi bırak.
Her şeyi kesiyorum.
Her şeyi sıfır.
Bıyığı.
Bıyık mıyık sakal.
Sakal makal ne olmuş zaten, bütün yemek artıkları burada kalmış.
<laughs>
Ley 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 ley. Yaşa Yaşar dede. Ben de çıktı burada.
Sen de mi oradasın?
He, ben de oradayım.
Tamam o zaman.
Ben. Et beni.
Hep ben var orada.
Ben de oradayım aynen.
Hep ben yesin.
Makine zor kesiyor vallahi Yaşar dede.
Keser keser. Sap döner götüne gider. <laughs> Öyle dedik.
Senin meşhur lafların var mı böyle?
Oo, neler var.
Gel.
Ben böyle değildim. Sonradan oldum. Kötü kaderimi sonradan buldum. Ondan olmana, candan ol. Beni sevdiğime pişman ettiler. Beni sevdiğime pişman ettiler.
Yaşa. Kafanı kaldır biraz. Allah. Ya bu adam gençleşti be. Bu adam gençleşti be. Yaşar dede. Ne diyorlar sana? Pamuk dede mi?
Bana dayı.
Dayı mı?
Yaşar dayı.
Ramiz dayıya benzetiyorlar belki de seni.
Ramiz dayı şanzak ya. Ramiz dayı kim ya?
Ramiz dayı kim ya? Yaşar dayı varken.
Lan ne güzel yer buraya.
Bura ne güzel değil mi?
Oo.
Bundan sonra senin mekan burası.
Allah.
Tıraş mekanı. Bundan sonra burada.
Burada tıraş olacağım.
Tabi saçın sakalın uzadı mı bundan sonra buradasın sen.
Evet.
Tamam.
Tıraş ihtiyacım duyduğum zaman buradayım ve geleceğim, her gün burada tıraş olacağım.
Hı-hı. Buradasın. Her gün gelme canım. Saçların her gün uzamaz.
Ya tıraşım olduğu
Tabi tabi.
zaman gelip burada tıraş olacağım.
Yaşar dede. Şimdi diğer videoda bana sallamışlar.
Evet.
Benden memnun değil misin?
Ya yok öyle dememişler.
Öyle demişler yorumda.
Şimdi desinler.
Sen bir söyle.
O nereden kaynaklandı biliyor musun?
Neyden? Çekemiyorlar değil mi bizi?
Yok ya sen adamı işlemişsin falan demişler. Bıyıkları niye almadın?
Bıyıkları alacağım ya. Gel kameraya bir söyle bana, bıyıkları niye almadın?
Şimdi bıyıkları ben rahatsız oluyorum. Ağzıma göre bıyıkları da almasını istiyorum.
Aldıracağım. O zaman ben de alayım.
Hepsini bıyıkları da alacağım.
Bana da almak düşer o zaman. Sen bıyıkları almak istiyorsan.
Evet, tabii ya, hepsi. Şimdi bayan kuaförü mü olacak yan taraf?
Bayan kuaförünü kapattık.
Ne oldu o zaman, orayı niye açtınız?
Orayı erkek VIP yapıyoruz. Senin gibi ağır abileri orada alacağız.
<laughs> Evet, benden sana hepsini bekliyoruz.
Hepsini bekliyoruz Yaşar dededen sonra.
Evet.
Yeni VIP salonumuza. Bıyıklar da gitti Yaşar dede.
Aa, şimdi biz kel tavuk mu aldık?
Kel tavuk olur mu ya? Yakışıklı bir adam oldun ya. Demek parayı bulmadan gitmeyeceksin ha Adana'ya.
Ben ya, ben berasiz torunların yanına nasıl gideyim? Onun 10 tane torun var, hadi bakayım git parası.
Ha, parasız nasıl gideceksin?
Heh. Torun gelecek, dede hadi beni bakkala götür.
Para. Ha, bakkala götür.
Hadi bakayım ne alacağım?
Nasıl götüreceksin?
Para yoksa.
Para yoksa bakkalda yok.
<laughs>
Yanındaki adamlara söyledim ben geçen. Neydi onun adı? Yılmaz. Yılmaz'a söyledim. Diyor ki parayı bulmadan gitmeyecekmiş diyor. Söz vermiş. Ben götüreyim diyorum. Yine olmaz diyor.
Para gerek. Kulaklarımı
Parayı bulana kadar gitmeyecekmiş. Yılmaz da diyor ki parayı bulmadan gitmeyecekmiş. Yılmaz senin arkadaşın, onlar kadim dostlarına. Orada beraber takılıyorsunuz.
Ya Yılmaz benim için arkadaşım her türlü. Bana bira da yapar.
Sana biri alıyor herhalde Yılmaz.
Alır. Ben de ne alırım? Alır.
Kaşları tıraş edeyim mi?
Ya kaşlar uzuyor. Kaşları var.
Sıfır mı alayım?
Ya işte güzel.
Tamam.
Gözüme giriyor.
Gözüne girmeyecek artık, kurtardım seni.
<laughs>
Çek baba burayı.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz mekana.
Mekana. Mekana. Ben tıraşından memnunum ve devamlı da burada tıraş olmak istiyorum.
Yaşar dede memnun.
Ben memnunum.
Tıraşımız bitti. Şimdi bir yemek yiyek. Arkadaşlar Yaşar dedeyi hamama götürecektik ama hamamlar kapalı.
Yapma başı.
Boş ver ya. Yaşar dede hiçbir şey kabul etmez.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Ne elbise aldırır ne Adana'ya gidiyor.
Elbisemiz var ya.
Hepsi sıfır mı?
Tabii ya.
Aramız iyi mi?
Aramız çok güzel.
Çok güzel aramız. Sonra bana yorumlarda kötü kötü şeyler söylüyorlar.
Evet. Söylesinler. Onlar boş konuşuyor.
Boş konuşuyorlar. Ah yaşa lan Yaşar dede.
Bizim
Ben de üzülüyorum sonra.
ya üzülme.
Üzülme.
Onu herkes başka şey düşünebilir. Ama şöyle bir şey var. Herkesin yorumları ayrı.
Takmayak değil mi? Yorumları takmayak.
Boş ver. Bize iyi gelen yorumlar lazım.
Bize iyi gelen yorumlar lazım. Kötü yorumlarla bizim işimiz yok.
Evet. Ben buradayım.
Hadi. Işıklanıyor. Al bunu da.